29 Haziran 2025 Kafkasör alanındayız. Boğa Festivali başlayacak 2 Temmuz'da. Çadırlar kurulmuş gördüğünüz gibi. Böyle buralar mekanlar olacak. Bazı tarafta mekanlar kurmuşlar. Böyle. Aynen. Gördüğünüz gibi boğayı arenaya getirdiler. Alıştırıyorlar. Bu da bizim Mustafa. Musti. Şöyle çadırlarda kiralayıp kalıyor insanlar. Çarşamba günü festival başlayacak. Soğuk ama. Hava çok soğuk. Gidiyoruz. Dur geliyor. Size şöyle boğayı biraz daha yakından göstereyim. Bunun ismi Poyraz.
Poyraz mı?
Poyraz bu.
Baştaki Poyraz.
İşte Poyraz mı Mustafa Gül'ün ama boğası. Poyraz biliyorum ismini. Vallahi hiç bilmiyorum ki ya. Ama olmayabilir sanki ya. Ulaş biliyor musun? Var mı acaba? Çıkaracaklar o zaman.
Güreşirler iyi olur.
Değil mi?
Evet.
Bu hafta sonu güreşecekler bir dahaki hafta sonu. Pazar günü.
Evet. Pazar günü bu.
Pazar günü izlersin.
Pazar günü izlerim ya.
Aynen. Nasıl?
Çıkartacak mı?
Çıkaracak sahibi ki öbür boğa gelecek buraya.
Ne yapacak?
Bunu çıkaracaklar, yerine götürecekler.
Sahibine bile razı olmayabilir.
Gel ki güleşek diyorlar.
O sinirlendi, yükseldi ya oraya.
Böyle bir şey çıkar, bakalım nasıl çıkaracaklar.
Bunu götüreceğiz. Öbürü gel.
Bu çıkınca
Oğlum
mecbur çıkaracaklar da Ulaş.
korktu mu diyorsun?
Bu istiyor. Oğlun korkunu görürse bu kapıdan çıkmaz.
İşte o yok. Hani buraya atlayabilir şu an. Ekibi gördü. Sahibinin işi zor.
Vuruyor.
Gel gel.
Boğaya vuruyor.
Onu çıkarmaya çalışıyorlar ki öbürü girecek ya.
Onun adı ne ya?
Bunun ismi Poyraz. Bu çıkan.
Onu
Onu bilmiyorum.
orada da boğa bağırıyor.
Boğaları getiriyorlar böyle teker teker.
Yarın ama.
Hı?
Yarın gelecek.
Yarın da mı? Yarın her gün çıkaracaklar böyle.
Ya.
Görüyor musun ne güzel boğa. Bunun kemeri de var.
Evet.
Bu herhalde şampiyonluğu mu var bunun Ulaş?
Yemek verecekler.
Çok soğuk. Görüyorsun değil mi bak, delikanlı adam kısa kollu gezer. Çok ne diyorsun ya? Ne var yok? İyi. Ne var?
Bu bence şampiyon olmuştur.
Bu şampiyonluğu olabilir çünkü kemeri var. Katılıyorum sana.
Uğraşacaksın.
Kafkasör Festivali'nden günlükler. Sizin için yakınlarına geldim. Ama tehlikeli olabilir.
Beko, bunu sür de tam alem içeri, şey tut da alem içeri.
Şöyle durayım.
Haydi. Haydi. Yürü. Haydi. Haydi. Haydi.
O kapı açılıyor bak.
Kapı açılıyor.
Bak kafasını sıkıyor bu yana bak.
Dediğin adam var. Kırmızı şey. Bağırma. Bağırma çok. Arabada nasıl?
Kapanışı da böyle yapalım bari.